Çünkü biliyorsun Afrikalılar çünkü hocam 20 Afrikalılar en az 5-6 yaş ufaltması var yani Afrikalıların. Afrikalı 30 yaşındayım diyorsa rahat 36 37 rahat yani. O çünkü ya 22 yaşında geliyor mesela. Emenike hala aynı fizikte abi. Emenike 18 yaşında geldi, fiziği aynıydı abi. Nasıl 18 yaşında ya bu? Ya ben Marco Aurelio'yu gördüm. Yemin ediyorum ki eğer benden büyük değilse ya, benden büyük değilse adımı değiştiririm bak. Benden büyük iddia ediyorum ya, kemik ölçümü yapsınlar, benden büyük. Kesin yani benden büyük. Çünkü en az 6 yaş, 5, 6 yaş, 7 yaş.
Moşe de öyle biliyorsun. Moşe vardı.
Hepsinin ufaltması var hocam Afrikalı oyuncuların. Hocam Afrikalı oyuncunun yaşları sahte. %90'ının sahte diyorum sana bak. Hepsinin 3 tane pasaportu var diyorum sana ya. Bunu resmi bilgi yani bunlar bana verilenlerin hepsi. Resmi bilgidir bunlar yani. Hepsinin 3 tane pasaportu var. Hepsinin yaşları büyük. En az 5-6 yaş büyük hepsi normalden yani kesin. Bir oyuncu 20 yaşındaysa o 26-27 kesin yani. Şimdi Galatasaray'da oynayan Ebu'ya mesela. Yaşı doğru mu sence? Mümkün değil ya. En az 6 yaş ufaltması var. %100 yani.